Deyimiyle e, Etfaiye Meydanı'ndayız ve şu an e, hamsi dükkanındayız. Murat abimle beraber. Abi merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Hamsi satıyor.
Vallahi hamsi satıyoruz bugün. Hamsimiz var, istavritimiz var, palamut, çupra, sazan. Yani çeşitlerimiz var, güzel.
Nasıl fiyatlar nasıl?
Fiyatları uygun. Hamsi yirmi lira, istavrit yirmi beş, palamut otuz beş, sazan yirmi. Bu şekilde gidiyor.
Havalar da bugün bayağı bir soğudu abi.
Havalarda tam balık havası.
Tam balık havası.
Aslında bugün kar yağışı gösteriyor ama yağmadı. İnşallah yağar da tam balık havası.
Ee, abi fiyatlar konusunda e, dışarıda daha pahalı. Burada
Şimdi şöyle söyleyeyim. Daha çok mesela e, tüketilen yerde taş yerinde ağırdır misali daha pahalı oluyor. Mesela bugün en yakın örneği Kırıkkale bugün bu balığı yirmi beş otuz lira satıyor. Biz de yirmi lira ama bizim bir günümüz var. Hafta içi de değerlendiriyoruz, getiriyoruz ama istediğimiz verimi alamıyoruz herhalde, böyle olursa bırakacağız hafta içini. Sadece çarşambaya döneceğiz.
sadece çarşambaya sığacaksınız.
Yani, yani çünkü pişirmemiz var, ekmek aramız var, kiloyla pişiriyoruz.
Burada içeride pişirme de var abi.
Her türlü pişirme mevcut. Yani
Burada, burada da hamsi yiyenler Murat abi yanına gelir. Bir telefon kadar yakınız.
yani her zaman bekleriz. Her zaman bekleriz.
Abicim hayırlı işler olsun.
Teşekkürler, ayağınıza sağlık.
Görüşürüz abi.
Hayırlı yayınlar.
Eyvallah. Teyzeciğim merhabalar.
Merhaba. E başbakan pirzola yiyecek, bir zıhını kokunu mu yiyecek her şey. Şuraya e, altmış lira tuttu.
Ne aldın sen de? Ispan, ıspanak almış, domates almış, limon almış.
Ispanak. Yarım kilo yoğurt. Sor.
Kaç lira verdin? altmış lira. Daha da alacağım bunu da yarısını alacaksın.
He. He.
E ne olacak teyze böyle vaziyetimiz?
Vallahi çok pahalı teyzem.
Çarşıda e, havalar da soğuk.
Allah yardım etsin herkese. He, mecbur ala yok. Ne yapalım?
E, mecbur yiyecek olursa alacak.
Hadi hayırlı günler.
Sen nerelisin teyze?
Buralıyım.
Kamanlısın. Koyu var mı?
Var koyum.
Hangi köylüsün?
Savcılar.
Savcılı, Kaman'ın Antalya'sı. Buradan da savcılara selam gönderiyor. Efendim, teyzem sana hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol kuzum, sağ ol.
Görüşürüz, Allah'a emanet. Değerli izleyicilerimiz şu an tam e, sebze pazarının önündeyiz. Tatlıcı Rahim'le beraberiz abi, kolay gelsin, merhabalar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasılsın, iyisin?
Allah'a çok şükür burada çalışıyor.
Nasıl abi, işler nasıl?
Vallahi işler belli olmuyor ya. Hafta hafta tutmuyor ya. Bir bakayım bu hafta iyi oluyor. Bir bakayım bu hafta bozuk oluyor. Yani bu hafta da kimse yok. Pazar boş.
Tabi pazarda hava da soğudu. Bugün on bir derece düştü.
Hava da soğuk.
Hatta kar bekleniyordu da kar da yama.
Biraz da, biraz da pahalı pazar, gelen yok.
Millet manavdan da alıyor. Yani kısa kısa alıyor diyorum.
E, Manavdan da alıyor da biraz da pahalı yani.
Senin işler nasıl dayı? Tatlında maşallah meşhursun.
Benim, he, benim işler iyi Allah'a çok şükür. İyi yapıyorum. İyi yani.
He, kalite olunca her zaman geçiyor.
Tabii.
Abi ellerin kolların ağrımasın inşallah. Hayırlı işler diliyorum.
Allah razı olsun. Size de tatlı ikram edeyim.
Teşekkür ederim abi.
Gerçekten.
Allah razı olsun. Hayırlı günler.
Size ikram edeyim. Oldu. Hadi iyi günler, güle güle, sağ olun.
Görüşürüz abi. Sağ olasın. Değerli izleyicilerimiz mantar da burada. Dayıcım kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, mantar var.
Evet.
Gözümüze çarpan oldu zaten. Hava da soğuk.
Mantarımız var. Sarı yaştan yerli domatesimiz var. İstiridye mantarımız var.
İstiridye de var burada değerli izleyicilerimiz.
Evet.
Abi bunun kilosu nasıl veriyor? Ha, ne kadara veriyor?
yirmi lira kilosu.
İstiridye. Kültür mantarı
Kültür mantarı on sekiz lira.
on sekiz lira. Talep nasıl dayı?
Talep hiç yok.
Talep yok mu diyor?
Hiç yok. Hiç hiç sıfır.
Ba ba pazarın kalabalığı.
Pazar yok yok yok. Pazar bitmiş. Pazar yok. Ben aşağı yukarı üç aydan beri gelmiyordum pazara. Oğlum geliyordu. Pazar bitik. Millet aramıyor. Millette alım gücü yok. Sıfır. Bitmiş.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Daha sabahtan beri üçüncü kasadayız.
Kaç kasan getirdin normalde? Kaç?
On kasa. Dokuzar kiloya geliyor kasalar.
Hepsini bitiririm diyordum, bitiremedim.
Bitirdik diyoruz, bitiremeyeceğiz yarın ucuna.
Yarın da mucur pazar. Pazar pazar geziyorsunuz.
Pazarı
Havalar da soğuk ay, sizin işiniz de zor biraz ya.
zor da ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok.
Allah size güç, kuvvet, kolaylık versin inşallah.
Amin amin, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı işler diliyorum dayıcım, görüşürüz.
Sağ olun, eyvallah, sağ olun.
Eyvallah. Dede merhabalar, pazar mı alıyorsun?
He?
Nasıl? Gezdin, dolaştın, fiyatlar nasıl?
Abo bağlaşıyor oğlum öte böyle.
Havalar da soğudu galiba.
He? Hadi size kolay gelsin.
Teşekkür ederim teyzem. Değerli izleyicilerimiz, Kaman'ın efsanevi çaycısı, kahvecisi Sermu senin yanındayız. Değil mi abi?
Beğenmedim.
Nasıl, iyisin?
İyiyim Allah'a şükür.
Çay satıyorsun abi.
Satıyor tabii.
Tadı yok mu? Havalar da soğudu halbuki abi.
Evet.
Ay satman lazım. Nasıl? İşlerin nasıl?
İşte iyi Allah böyle. Masramı çıkıyor.
Ee sen dayı sen sevilen bir adamsın Kaman'da. El, herkes deyince el bulursun yani.
Evet.
İsim, isim yapmışsın, bir marka olmuşsun.
Allah razı olsun.
Var mı bir isten bir yemek?
Canın sağ olsun.
Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Allah'a emanet. Değerli izleyicilerimiz, burada bir abim denk geldi, bizi çağırdı. Abi buyur.
Çağırmadım. Memleketin halini görün arkadaşlar. Tane biber iki lira.
Tanesi papya bir iki lira.
Aha, tanesi iki lira, doğru mu abicim? Ha geliyor.
Aşağıya o iki liraya geliyor.
Memleketin hali bu işte. Konuşacak başka bir şey yok.
Nasıl pazara geldin, nasıl? Öbür fiyatlar nasıl?
Olur mu hemşerim hepsi ya, şuna bak Allah'ın sözü. Fiyatlar hepsi uçmuş gitmiş. Memleketin hali kötü. Allah yardımcımız olsun.
Allah sorumuzu hayır etsin.
Yani bunu mu konuşalım? Yağı, yağı söyleyeyim mi günlük? Her gün yağ zam. Her gün buna zam. Gel gel gel. Gel kamyon.
Özkaman'ın yeri burada.
Ha.
Evet dayıcım da burada. Merhaba dayıcım.
Merhaba, nasılsınız?
Nasıl işler, nasıl dayı?
Vallahi işler hiç tadı yok.
Dayı bu ara
Özkaman'ın gülü burada bak.
Öz, öz, Özgaman'ın gülü burada.
Özkaman'ın gülü burada. Özellikler çek kardeşim.
Nasıl işler nasıl dayı, öyle geziyor.
İşlerin tadı yok. Kurban olayım.
Nasıl olacak?
Vallahi bilmiyorum bu halimiz ne olacak? Acımız.
Pazarda kalabalık değil.
Vallahi aynen öyle. Pazar daha görüyor.
Sence fiyatlar nasıl? Sen her hafta buradasın.
Abi fiyatlar normal altında yani.
Normal mi?
Normal tabii.
Ulan yürü git.
Vallahi normal ya. Ya adamlar daha nereden mal getiriyorlar ya? Düşün yani. Bunun gazı var, benzini var, tuzu var, işçisi var.
İşçisi var diyor.
Ha bu adamlar var, yömüye yüz liraya çalışıyor, düşün.
Bir daha havada soğukta çarp.
Havada soğuk. Tamam.
Emrim burada itiraz ediyor. Yok çok pahalı diyor.
Ya.
Papya biberin bir tanesi iki lira diyor.
Yani e, ona bakma, o haftada bir sefer sebze alıyor, ölmüşsün diyor.
Ya haftada bir diyor.
<laughs> Ayda yılda bir sefer.
Ayda yılda bir alıyor diyor. He.
<laughs> Haftada da almıyor burada.
He.
Valla benim işler hiç yok.
Özgaman'ın
Özkaman'ın geri hiç iş yok.
Evet iş yok arkadaşlar. Burada dayı çok sevimli.
Buna başkanım bir yardımcı olsun bize ya.
Evet. Başka yardımcı olacağım isim.
Değerli insanım.
Sana hayırlı işler diliyorum. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum.
Allah'a emanet ol. Biz de seni seviyoruz dayı.
Sizi sevenler ölsün.
Teşekkür ederim. I love you.
Dayıcım merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasıl abi, işler nasıl?
İşler çok kötü, soğuk.
Ne olacak böyle?
He?
Ne olacak böyle?
Biraz para verirlerse iyi olacak.
Vermezlerse ne olacak?
Vermezlerse bozuk durum işte. Değil mi hadi?
Dayı de, dayı ne diyor? Kardeşim.
E, kardeşim buyurdu. Tamam, bereket olsun.
Dayı.
İdare, idare nerede?
Yandan geldi bakıyor.
Değil mi? He? Buyur abla, hoş geldin. Yakın gel.
Ama Mehmet amca. Mehmet amca mandalina ne kadar?
Üç kilo on lira.
üç kilo on lira mandalina, greyfurt kaç lira, nar kaç lira?
Hepsi aynı, üç kilo on lira.
E, burada ne alırsak üç kilo on lira değerli izleyicilerimiz. Mehmet emmi'nin bir kardeşim, gidiyoruz.
Değil mi? Hadi kardeşim.
Hadi kardeşim görüşürüz abi.
Sağ ol, idareli gidin.
Allah'a emanet. Evet değerli izleyicilerimiz, bir tatıklı adaşıma denk geldim Özkan abi, nasıl?
Sağ ol, iyiyim Özkan'cığım. Siz nasılsınız?
İyi, pazara geldin yengemden.
Evet.
Ne aldın hani?
Balık aldık.
Zaten çarşambanın vazgeçilmezi.
Yeşillik aldık. E, mandalina aldık.
Akşam, akşam balık yiyecek.
İnşallah.
Nasıl gidiyor? Pazar, pazarlar nasıl sence?
Buyur gel.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar normal ya. Her bütçeye var.
Her bütçeye var diyorum. Burada bir tane papya biberi tanesini iki lira dedi de orada bir tartışma oldu da aynı.
Tabii. Evet.
Papya biberin tanesi iki liraymış. Papya biber, kırmızı biberin.
Ya ne diyelim ya? Herkes bütçesine göre alır yer.
Burada soğan.
Emrimize çok şükür edeceğiz. Önce çok şükür etmesini bileceğiz.
Evet, şükür etmesini doğru.
Bugüne şükür. Ekmek bulamayan adamlar, insanlar var bak. Dış ülkelere bak. Şimdi millet para bol, cebinde para çok. Herkes keyfine göre konuşuyor kurban.
Olmayanlar örüyorlar ya.
E olmayanlar da var ama onlara da yardım etmek gerekiyor tabi.
Tabii canım, bir yerini görünce öbür elini görmesi lazım.
Yani illaki.
Abicim teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.
Rica ederim.
Burada Tatı'ya da selam gönderiyor.
Hadi görüşürüz.
Tatı muhtara da selam gönderiyor.
Tabi tabi. Tuncay abiye selam gönderiyoruz.
Evet, selam gönderiyor.
Hadi.
Görüşürüz abi. Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz. Sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, şu an yeşillik. E, merhabalar, kolay gelsin. Hayırlı işler.
Oh, rahatsınız. Merhabalar.
Hoş bulduk dayıcım. Hayırlı işler olsun. Evet, burada Aslan Bey'lere denk geldik. Soğan aldık.
Yürü git ya, bir de yapma.
Dayı marulu desek. Dayı marul kaç lira? Marul beş lira. Herkes yesin marul beş lira. Aslan Bey sen de yiyeceksin. Marul beş lira. Hayırlı işler abicim, kolay gelsin. Hayırlı pazarlar Aslan Bey.
Bizi de çek, bizi de çek.
Teyze merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsın, iyisin?
Vallahi hastayım, iyi değilim.
Çok geçmiş olsun. Allah şifa versin. Pazara geldin.
Pazara geldim, yalnızım. Hem, hem doktora geldim, hem pazara geldim.
Nasıl? Nerelisin sen?
Yelekliyim.
Yeleklisin.
He.
Burada geldin, pazar aldın mı? Ne aldın?
Şunları aldım da, da aldıklarımı öbür tarafa koydum.
Ya öbür tarafa koydun.
He.
Tek kalıyor, tek yaşıyor.
Tek yaşıyorum, çocuklar kimi İstanbul'da, Antalya'dalar.
Buradan da çok... Buradaki İstanbul'daki, Ankara'daki çocuklara bir yer salla. Burada da selam gönderiyor teyzemden.
Hadi hepsine selam söylüyorum, yüzüm kapalı.
He, o seni bilirler onlar. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı pazarlar.
Sana da hadi iyi günler.
Allah'a emanetsin. İyi günler. Annen mi?